Arkadaşlar şimdi öyle konuşuyoruz da yağ soğutucusunun patlama sebepleri de var. Orijinal antifriz kullanılmazsa, sahte antifriz kullanılırsa oksit yapar, yağ soğutucusu patlar. Paslı suyu, kireçli su koyulursa yağ soğutucusu patlar. Yani anlayacağınız adam mesela bir hortum patlıyor. Güzelim antifrizi döküldükten sonra üzerine tutuyor, markasız bir antifriz koyuyor. O da patlatır yani. Yağ soğutucusu peteği. Şimdi şurada kireçlenmeleri görürsünüz. Bu kireçlenmeler tabii ki yağ soğutucusunun patlama sebeplerinden bir tanesi. Aha şöyle de göstereyim. Daha önce yine değişmiş. Maşallah silikon fazla çekilmiş ama şimdi tam ortadaki o kireçleri görüyor musunuz? Yağ soğutucusunun suyla yağı ayrıştırma kanalının olduğu yer komple kireç.